Fahreddin er-Razi, yani Kur'an'ın filozofu. Gelin bu müthiş zekanın düşünce dünyasına hep birlikte bir yolculuk yapalım.
Şöyle bir düşünelim. Tarihin en keskin zekalarından birini alıp ona ilahi bir metnin şifrelerini çözme görevini verirseniz ortaya ne çıkar? İşte bu tam da böyle bir hikaye.
Evet, karşınızda Fahreddin er-Razi. O sadece bir din alemi, bir müfessir değildi. Aynı zamanda bir filozof, bir mantıkçı, kelimenin tam anlamıyla entelektüel bir devdi. Ve MEFÂTÎHU'l-GAYB. İşte bu devasa eser onun zekasının ve cesaretinin en somut kanıtı.
Peki Razi'nin kendine adadığı bu meydan okuma tam olarak neydi? Onu diğerlerinden ayıran neydi?
Bakın, Razi meseleyi nasıl özetliyor? Ona göre Kur'an sadece bir emirler ve yasaklar listesi değildi. Aksine varoluşun en derin sırlarını barındıran, Tanrı'yı, evreni ve insanı anlatan bir bilgi okyanusuydu. Razi'nin görevi de işte bu okyanusun kapılarını açacak anahtarları bulmaktı.
İşte şimdi meselenin tam da kalbine iniyoruz. Razi'yi Razi yapan şey, aklı ve vahyi yani nakli birbiriyle buluşturma biçimiydi.
Bir yanda akıl var, yani mantık, felsefe, rasyonel düşünce. Diğer yanda ise nakil, yani Kur'an'ın kendisi ve sahih peygamber sözleri. O dönemde pek çok kişi bu ikisini birbiriyle çatışan iki kutup olarak görüyordu. Ama Razi, o aklı vahyin anlamını daha da parlatan, onu destekleyen vazgeçilmez bir araç olarak görüyordu.
İşte Razi'nin meşhur metodolojisi. Çok net bir hiyerarşisi var. Vahiy yani nakil eğer sağlamsa temel odur. Ama bir rivayet aklın temel prensipleriyle açıkça çelişiyorsa işte o zaman durup düşünmek gerekir. Razi için akıl imanın düşmanı değil. Tam aksine onu test eden, sağlamlaştıran bir mihenk taşıydı.
Teori güzel de peki pratikte bu nasıl işliyordu? Gelin Razi'nin bu cesur yöntemini çok çarpıcı bir örnek üzerinden görelim.
Her şey Bakara suresindeki bu ayetle ilgili. Ramazan'da oruca ne zaman başlanacağını anlatıyor. Ayette geçen beyaz iplik ve siyah iplik ifadeleri acaba ne anlama geliyordu?
O dönemde yaygın olan anlayış buydu. Hatta en güvenilir hadis kitaplarında bile geçen bir rivayete göre bir sahabe bu ayeti kerimenin tam anlamıyla anlamış ve yastığının altına bir siyah bir de beyaz ip koymuştu. Hani iplerin rengi seçilinceye kadar yiyip içmeye devam etmek için.
İşte Razi farkı tam da burada patlıyor. O döneminin en büyük otoritelerinin, Buhari ve Müslim'in bile aktardığı bu rivayete hayır bu olamaz diyor. Bu o çağ için inanılmaz bir entelektüel cüretti.
İşte anahtar ifade bu. Razi diyor ki, bu rivayet sadece akla aykırı değil, aynı zamanda vahyin yani naklin kendi bütünlüğüne de aykırı, çünkü Kur'an'ın üslubu mecazlarla doludur ve bu kadar basit, mantıksız bir anlam yüklemek metnin ruhuna ihanettir. Hem aklı hem de yine nakli kullanarak bir rivayeti eleştiriyordu.
Peki Razi bu kadar keskin ve derin analizleri hangi araçlarla yapıyordu? Gelin şimdi onun o meşhur alet çantasına şöyle bir göz atalım.
Bu gerçekten inanılmaz. Razi için lafız yani bir kelime sadece bir anlam taşıyıcısı değil. O, kelimenin fiziksel olarak nasıl oluştuğunu, yani nefesin ses tellerine çarpıp ağızda şekillenmesini bile analizine dahil ediyordu. Bu, metnin yapı taşlarına gösterdiği o bilimsel titizliğin bir kanıtı.
Bakın ne kadar sistematik ilerliyor. Önce tek tek kelimelerin yani müfretlerin anlamını çözümlüyor, sonra bu kelimelerin bir araya gelerek oluşturduğu tamlamalara yani mürekkeplere bakıyor ve en sonunda da tam bir yargı bildiren cümleleri yani müellefleri analiz ederek nihai anlama ulaşıyor.
Ve Razi'nin cephaneliği gerçekten de çok genişti. O, Tanrı'nın varlığı gibi temel bir konuda sadece inanın demekle yetinmedi. Kelamcılardan, filozoflardan argümanlar topladı, insanın kendi varlığından yola çıkan enfüsi yani içsel kanıtlar sundu ve evrenin düzeninden yola çıkan afaki yani dışsal delillerle inancı akli bir temele oturtmaya çalıştı.
Peki tüm bu devrimci yaklaşımın, bu devasa entelektüel çabanın bugüne kalan mirası ne oldu? Bu rakam çok şey anlatıyor. Razi'nin de işaret ettiği gibi Kur'an'daki 6000'den fazla ayetin sadece 600'den azı doğrudan hukuki hükümlerle ilgilidir. Geriye kalan binlercesi ise inanç esasları, Tanrı'nın sıfatları, peygamberlik gibi konulardır. Yani tam da Razi'nin felsefi ve mantıksal alet çantasının en çok işe yaradığı alanlar.
Onun bize bıraktığı en büyük miras işte bu. Razi, imanın körü körüne bir taklit olamayacağını savundu. İnanç, akılla sorgulanan, kalple tasdik edilen ve sonunda bir ikna sürecinden geçen entelektüel bir yolculuk olmalıydı.
Ve bu bizi günümüze getiriyor. Etrafımızın sayısız bilgi ve bir o kadar da dezenformasyonla çevrili olduğu bu çağda Razi'nin yüzyıllar önce yaptığı o çağrı, yani aklı ve eleştirel düşünceyi imanın merkezine koyma çağrısı belki de hiç olmadığı kadar önemli. Ne dersiniz?